Bireysel hayatımızda e, bir sürü ihtiyacımız var. Kadın erkek rolü, e, anne, eş, baba, çocuk. Bütün o rollerin size kattığı bir takım olumlu olumsuz etkiler var. Siz bütün bu kafa karmaşası ile birlikte iş yerinize gittiğinizde eğer bir şeyler, işte burada çok güzel şeyler oluyor biliyor musun? Bak yarın şunlarla görüşmemiz var ve kimsenin gidemediği bir kapıyı biz açmış bulunuyoruz. Ya da biliyor musun Türkiye'de şunu şunu başarmamış bir yeriz biz. Elimizden gelenin en iyisini yapalım da bunu kazanalım falan filan. Devam ettirelim kazanmaya, sürdürmeye. Denildiğinde zınk, kişi takıldığı yerden otomatikman daha güzel bir şeye kayıyor. Eşittir iş yerindeki mutluluğu yaratmanın formülü ortaya çıkıyor. Çünkü iş yerinde mutluyum. İş yerim koşar adımlarla gittiğim, bana kendimi değerli hissettiren, hep pozitif geri kazanımları bana veren, hayatımın diğer alanında yaşadığım herhangi bir olumsuzluğun etkilerini yok eden yer. Şimdi böyle bir iş yerine sahipseniz siz zaten oradan vazgeçemiyorsunuz. Biz zaten vazgeçmeyin diye elimizden geleni yapıyoruz açıkçası. Fakat tersi çok mümkün. İnsanlar hayatın akışı içinde onları değersiz ve kıymetsiz kılan bir takım şeylere takılı kalırlar. Ayşe Hanım neden bana öyle baktı? Ya da ya ben bunu çok güzel yaptım, neden takdir etmedi? Neden, neden, neden? Takılı kalma hali. Hani mutsuzluk nedir? Yani mutsuz olma hali devam ediyorsa siz, sizi mutsuz eden şey de takılı kalmışsınız demektir. Şimdi mutsuzluk kanser yapıyor. Gerek yok. Biz genelde ne yapıyoruz bireysel terapide de? Şimdi ben mutsuzum, iş yerinde de mutsuzum, lanet olsun o işe gitmek istemiyorum. Peki mut, iş, seni mutlu eden şeyler neler iş yeriyle alakalı? E, sağladığı imkanlarla birlikte yaptığın şeyler neler? Ha, mutsuzluk devam ediyorsa alternatif arıyor musun? Çözüm noktasında mısın? Takılı kalma, çözüme git. Yani o bir girdap misal, mutsuzluk, şurada bir girdap var böyle içine diye alıyor sizi. E bir taraftan da şurada da yukarı çıkartan, hani girdap değil de böyle bir güneş sıcaklığıyla birlikte sizi yücelten, çok sıcak sıcak tutan, gülümseten bir şey var. Mutlu hayat, mutlu iş hayatı. Hepimiz bu dünyaya bir kere geliyoruz ya, o girdaba konsantre olmaktansa, lanet olsundansa direkt şşt, kalk bakalım, hani orada bak güneş var, sıcak tatlı insanlar, daha mutlu olabileceğin, belki burada seçmene neden olan şeyi sana vermeyecek ama seni daha huzurlu, daha güzel bir hayata e, yönlendirecek bir hayat. Seçim yap. Yani e, seçmek aslında. İş yerimde mutsuzum, bunu çözmenin formülü eşittir. İş yerimde beni mutsuz eden şeyleri nasıl ortadan kaldırabilirim? Eşittir. İş yerinde beni mutlu eden şeylere konsantre olacağım. Ha, iş yerinde beni mutlu eden şeylere de çok konsantre olamıyorsam çözüme gideceğim, değiştireceğim. Ha, değiştirmeden önce konuşacağım. Neler beni mutsuz ediyor? İnsan kaynaklarınıza gidin. Ya da insan kaynakları bu alanla ilgili sizi kaybetmek istemiyorsa eğer bizim kapımızı lütfen çalsın. Çalan çok profesyonel ve e, kendi kulvarında lider insanlarla çalışıyoruz biz. Yani insanlar her zaman başka birilerinden bir şeyler öğrenebildikleri sürece beslenirler ve yukarı çıkarlar. Dolayısıyla biraz destek alın. Siz aldıkça onların da ihtiyacı, eksik kalan tarafları ortaya çıkar. Onlar bizim kapımızı çaldıkça biz size yardımcı oluruz. Çünkü hiç kimse bulunduğu pozisyona kolay gelmiyor. O pozisyona onu götüren faktörleri tekrardan düşünüp, tekrardan pozitif yöndeki kazanımlarına bakarsa ve tekrar o değerli olan şeyleri yüceltirse zaten kişi mutlu olur. Ama mutsuzluk daimse çözüm değiştirecek, seçim yapacak. Seçim, hayat seçimlerden ibaret.